Güneş ufku kızıla boyayarak veda ettiği saatlerde kısraklarımızı atlar, karşıdaki ulu dağlara doğru dört nala giderdik. Atların metreler uzunluğundaki kanatlarını açıp havalanarak bulutlara uzanan görünmeyen yolda koşturması en büyük eğlencemizdi. Ucu bucağı yokmuşçasına her yanı kaplayan yemyeşil çayırların, renklerini inatla doğaya sunan çiçeklerin, dalları kuşlarla yüklü ağaçların, dağların, denizlerin, hatta her yanını yosunlarla sarmaşıkların kapladığı eski medeniyet kalıntısı şehirlerin üzerinde uçar. Düşmemek için kısraklarımızın altın teli yeleklerine sıkı sıkıya sarılırdık. Her biri tek boynuzlu altın bir kısrağa sahip yüzlerce çocuktuk biz. Güneşi uğurlamak için atlarımıza binip gökyüzünü istila ettiğimizde altımızdaki çayır gölgelerimizle dolup taşar. Kuşlar ağaç dallarını terk ederek bize eşlik eder. Güneş son ışıklarıyla altın kısraklarımızı alabildiğine ışıldatırdı. Aşağıda, çayırda kalan çocuklar gökyüzünün artık parıltılara ait olduğunu bilirdi o vakit. Ellerine geçirdikleri tenekeleri tangırtatarak mutluluk şarkısı bestelerlerdi. Uzun uzadıya söylenen, binlerce yıl süreceği rivayet edilen huzur çağındaydık. Savaşların olmadığı huzur çağını başlatan, yüzlerce yıl önce yaşayıp ölmüş kutsal çocuklardı onlar. Ve biz tüm gayretimizle savunuyorduk bıraktıkları emaneti. Kentimiz ormanın içindeki bir açıklıkta inşa edilen tahta barınaklardan oluşuyordu. Kısraklarımızı bıraktığımız barınakları kendi barınaklarımızdan daha özenli döşememiz ya da o altın atları birbirimizden fazla sevmemiz son derece doğaldı. Çünkü yaşam biz çocuklar için onların varlığıyla güzel hale geliyordu. Bay Alaaddin üretiyordu tek boynuzlu altın kısrakları. 1000 yıllık huzur çağının kurucusu kutsal çocukların bir diğer emanetiydi Bay Alaaddin bize. Yüzlerce yıl önce onlar tarafından yapılmış, adını eski, çok eski bir masal kahramanından almış. Görünüş olarak yetişkin insanlara benzeyen ama bacak yerine dört yanı hareketli tekerleri olan bir robottu. Onu seviyorduk. Bağlı olduğu raylardan hiç çıkmayacak, sorgusuz, sualsiz, hiç ara vermeden, yorulmadan, dinlenmeden sürekli altın kısrak üretecek. Hiç çocuk olmadığı gibi hiçbir zaman yetişkin de olamayacaktı çünkü.
Yeni bir doğum olacağı zaman ona haber verir ve tek boynuzlu altın kısrağı en mükemmel şekilde bir an önce bitirmesini söylerdik. Yeni doğan çocuk lekesiz, tertemiz bir adım demekti ve doğduğu an armağanı hazır olmalıydı. Yeni çocukları anneler ve babalar üretiyordu. Onları tutsak ettiğimiz yeraltı mahzenlerine iner, kadınlar bölümünden bir anne, erkekler bölümünden bir baba alır, yukarı hazırlanan odaya çıkarıp çiftleşmelerini sağlardık. Onları sevmiyorduk çünkü çok pistiler. Kötü kokuyorlardı ve her ne kadar sonucunda çok iyi bir ürün verse de çiftleşmek gibi hayvanca bir şeyden zevk alıyorlardı. Yine de güzeldi onları izlemek. Anne üzerindeki kötü kokulu paçavraları çarçabuk çıkarıp soyunarak yere yatıyor. Baba da soyunduktan sonra onun bacaklarının arasına girip hırıldamaya başlıyordu. Terliyorlardı. Çok terliyorlardı. Pis kokuları daha da artıyordu o zaman. Çoğu kez tam bir eziyetti onları ayırmak. Kollarıyla vücutlarını sarıp sarmalıyor, ağızlarını birbirlerine yapıştırıyor, bellerini hırsla çarpıştırıyorlardı. Bu durumda sivri uçlu sopalarımızla canlarını acıtıyor ve bacaklarına tekrar zincirler bağlayarak mahzene geri indiriyorduk. Onlar, anne ve babalar, hiç azalmıyordu. Çünkü zamanın geçip gitmesinin en kötü getirisi olarak biz çocukların arasından da büyüyenler oluyordu. Ve garipleşen tavırlarından, yersiz öfkelenmelerinden, nefretlerinden ya da birbirini okşamalarından büyüdüğünü anladığımız çocukları zorla yer altına indiriyor, büyümediklerini, hata yaptığımızı haykırsalar da mahzenlere kapatıyorduk. Bunu yapmak zorundaydık. 100 yıldır aksamadan bugünlere gelen bir kanundu çünkü. Ana Kanun Kitabı, Değişmez Kural Listesi, Madde 1. Yetişkinliğe geçtiğinden şüphe duyulan herkes istisnasız mahzene kapatılır. Bu, huzur çağının sürmesi için elzem kuraldır. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Ana Kanun Kitabı, Değişmez Kural Listesi, Madde 2. Vicdani gereklilik, insanca yaşam, hak, hukuk ve aklıma şu anda gelmeyen başka saçma gerekçeler öne sürerek madde 1'in değişmesini ya da kaldırılmasını öne süren herkes istisnasız yetişkinlik çağı gelmemiş bile olsa mahzenlere kapatılır. Bu maddenin değiştirilmesi teklif dahi edilemez.
Bu kanun maddelerine itaatsizlik etmek gözümüz gibi koruduğumuz huzur çağını yıkacak sonuçlar doğurabilirdi. Yetişkinler sadece yok etmeyi biliyordu ne de olsa. Bir çocuğun belli bir zaman sonra yetişkin olmadığını, yetişkinliği içinde taşıyarak doğup büyüdüğünü, hatta küçük bir yetişkin olduğunuysa Bay Alaaddin'in hiç yapmaması gereken bir değişikliği uygulamaya geçirmesinden sonra öğrendim. Tek boynuzlu atın kısrak üreticisi Bay Alaaddin, gümüş bir kısrak ürettiğinde. Güneşin en sıcak olduğu mevsimdi. Yeşil çayırlar sımsıcak kımıldıyor, doğa yüzyıllardır huzurla söylemeye alışık olduğu ezgiyi yineliyordu. Yeni doğumun gerçekleştiğini haber verdi görevli çocuklar. Hemen mızraklarımızı ve sivri uçlu dallarımızı elimize geçirip bebeğimizi almaya koştuk. Anneden bebeği zorlamadan almanın imkanı yoktu. Her seferinde çığlık çığlığa bağırıp uzun, yağlı saçlarını yoluyor, kendilerini yerden yere atıp gözlerinden yaş akıtıyorlardı. Bu sefer de farklı olmadı. 2 sene önce büyüdüğünü fark ederek mahzene kapadığımız Elef'ti çocuğu doğuran ve diğer anneler gibi bebeğimize sarılmış bırakmıyor, çığlıklar atıyordu. Sopalarla kolunu kanattıktan sonra bıraktırabildik bebeği. Üzerindeki kanları silip ırmakta defalarca yıkayıp temizledikten sonra lekesizliğin göstergesi olan beyaz beze sarıp sarmaladık. Artık armağanı görebilirdi. Bütün çocuklar Bay Alaaddin'in barakasının önündeydik. İçeri giren arkadaşlar biraz sonra yeni altın kısrakla çıkacak ve aramızdan bir çocuk bebeğe ilk uçuşun hazzını yaşatacaktı. Benzer sahneleri daha önce de birçok kez yaşamamıza karşın heyecan içindeydik. Nihayet kapı açıldı. O an duyduğumuz şaşkınlığı, dudaklarımızdan dökülen hayret çığlıklarını bugün gibi hatırlıyorum. Kapıdan çıkan kısrak bizimkiler gibi kanatlıydı. Burgulu bir boynuzu vardı ama altın değildi. Gümüş bir kısrak üretmişti Bay Alaaddin. Ama bu altın değil, diye feryat etti içimizden biri. Bay Alaaddin her zamanki cızırtılı sesiyle karşılık verdi bu söze. Doğru, gümüş bu ama altın stoğunun arasında çıkan bu metali de değerlendirmek istedim. Bir hoşnutsuzluk homurtusu yükseldi her birimizin dudaklarından. Yeni bebek de altın bir kısrağı hak ediyordu. Bizim kısraklarımız batan güneşin son ışıklarıyla sarı ışıltılar yayarken bebeğin kısrağı ışıldamayacaktı. Kabul edilir şey değildi bu.
"Durun," dedi Bay Alaaddin. "Göreceksiniz, bebeğin kısrağı da en az sizinkiler kadar güzel ışıldayacak." Gerçekten de o akşam üzeri batan günü uğurlamak için kısraklarımızı atlayıp göğe yükseldiğimizde bebeğin atının da ışıldadığını gördük. Hem de ne ışıldama! Sarı ışıltılı kısraklarımızın arasında o bembeyaz bir yıldız ya da güçlü bir gezegen gibi ışıltılar saçıyor. Tek tip parıltılar arasında bir lider gibi farklı, güçlü, güzel görünüyordu. Bebek gümüş atın üzerinde bir arkadaşımızın güvenli kolları arasında ilk güneş uğurlamasını gülücüklerle selamlıyordu. Ve bu hiç bilmediğimiz bir ateş yakmıştı her birimizin içinde. Yeni bebeği ve diğerlerinden farklı olan kısrağını kıskanmıştık. Oysa o gümüş kısrağı içimizden başka birinin sahip olması imkansızdı. Çünkü kısraklar kimin için üretildiyse sadece onun olabilirdi. Başka bir çocuk tarafından asla sahiplenemezdi. Ancak yıllar geçip de bebek yetişkin olduktan sonra ve tabii mahzene kapatıldıktan sonra sahipsiz kalırdı kısrak. Ama o zaman da yüzyıllardır uyguladığımız kanunlara bağlı olarak dış yüzey parçalanıp çıkarılır, hareketi sağlayan iç mekanizması ve iskeleti muhafaza edilir. Daha sonra yeni bir bebek doğacağına yakın dış yüzey potalarda eritilip yeni bir vücut meydana getirilirdi. Yeni doğan bebek kadar el değmemiş olmalıydı kısrak. Gümüş kısrağın ilk uçuşundan sonraki günlerde biz çocukların arasında kıskançlık çekişmeleri de baş gösterdi. Hemen herkes kendi başına binmeye başlayıncaya dek bebeğin refakatçisi olmak, böylece bu farklı kısrağı binmenin hazzını yaşamak istiyordu. Uçuş öncesi bin türlü tartışma, çekişme yaşanıyor, sonunda daha önce hiç binmemiş birinin bebeğe refakat etmesine karar veriliyordu. Güneş uğurlamalarımız bile eskisi kadar neşeli değildi artık. Herkes bir yandan gümüş kısrağı izliyor, bir yandan da onun üzerinde olma hayallerini kuruyordu. Aşağıdaki mutluluk şarkısı bile önceden olduğu gibi değildi. Tek boynuzlu gümüş kısrağı arzulayanlardan biri de bendim. Bu arzu öyle bir boyut almıştı ki, uyumadan önce gözlerimin önünde beliriyor, rüyalarımda baş köşeyi işgal ediyordu. Hemen her akşam üzeri ona binmek isteyen çocuklarla dalaşıyor, bebeğin o günkü refakatçisi olmak istiyor ama bir türlü başaramıyordum.
Sonra, nihayet bir gün, bebeğin aramızdaki 49. günü kutladığı akşam üzeri amacıma ulaştım. Gümüş kısrağın sırtındaydım. Bebeği kucağıma verdiler. Gururla baktım yerdeki çocuklara. İmrenerek süzüyorlardı beni. Yerinde olmak için pek çok şeyi feda ederlerdi biliyorum. Ansızın bir çift yeşil göze takıldım. Çocuklar arasındaki simsiyah saçlı kızın zümrüt gözlerine. Beni de al der gibi bakıyordu. Konuşmuyordu. Dudakları sımsıkı kenetlenmişti birbirine ama biliyordum. Bir şeyler söylüyordu. Yalvarıyordu. Elimi uzattım. Sımsıkı sarıldı parmaklarıma. Yukarı çekip arkama oturttum. Belime sarıldı. Adın ne? Dedim. Ne istersen o olsun, dedi. Adım yok. Dört nala koşturmaya başladım kısrağı. Metal toynakları çimlere gömülüp kalktı. Toprağa gömülüp kalktı. Biliyorum böyle bir şey mümkün değil ama rüzgara bile gömülüp kalktı. İç içe geçen metal kanatlar tiz bir cayırtı yayarak açıldı. Havalandık. Kucağımda bebek, ardımda belime sımsıkı sarılan göğüsleri sırtıma tatlı tatlı temas eden isimsiz kız. Altımda eskilerden beri anlatıla duran masallar gibi mucizevi gümüş kısrak. Bulutların arasına daldım. Bebek gülüyordu. İsimsiz kız kahkahalar atıyordu. Gümüş kısrak beyaz ışıltılar saçıyordu. Ben kalbimin heyecanlı gümbürtüsü nedeniyle her şeyi zar zor duyuyordum. Andığım o masallardan birinin içine düşmüş gibiydim. Kasıklarım tatlı tatlı zonkluyordu. İsimsiz kızın "Çok güzel" diyen sesiyle kendime geldim. Başımı hafifçe çevirip baktım ona. Öyle güzeldi ki. Kaç yaşındasın diye sordum. 15 yaz gördüm dedi. Bir yaş küçüktü benden ama gariptir. Onu küçük gibi görmüyordum. Hala sırtıma değen göğüsleri içimi titretiyordu. Bu harika anlar hiç bitmesin istiyordum. Baksana, dedi fısıltıyla. Dudakları kulağımın dibindeydi şimdi. Nefesi alev gibiydi, sıcacık. Sadece kulağımı değil, kalbimi bile yakıyordu. Ah, bir de kasıklarımı. Kalbim. Göğüs kafesimdeki yangından kaçtığımdan olsa gerek, kasıklarım da gümbürdüyordu. Güçlükle ne diyebildim. Bu kısrak bizim olsaydı, sadece ikimizin, dedi.
Kutsal çocuklar şahit bunu ben de istiyordum. Keşke dedim. Dudaklar kulağıma değdi. Garip, ıslak bir öpücüktü sanırım bu. Tüylerim diken diken oldu. Bıraksana bebeği diye fısıldadı isimsiz kız. Ne? Bırak diye yineledi. Az önceki gibi dilek değil, cüretkar bir emirdi bu. Bebek olmazsa uçar gideriz. Bizi bulamayacakları bir yere yerleşiriz. İkimiz oluruz sadece. Sadece ikimiz. Sadece ikimiz mi? Bir de gümüş kısrağımız. Onu hep sen sürersin. Ben böyle arkanda otururum. Ellerime baktım. Biriyle sımsıkı yapışmıştım kısrağın gümüş tellerden oluşan yelelerine. Diğeriyle bebeği tutuyordum. Bırak onu, dedi isimsiz kız bir kez daha. Bırak, kaçarız, bizi bulamazlar. Başımız bulutlara değiyordu. Güneş usul usul iniyordu dağların arkasına. Gök kavun içi bir tonda uğulduyordu. Bebeği bıraktım. Küçük bedenini sarmalayan beyaz örtü rüzgarın görünmeyen parmaklarına takılıp dalgalandı. Bebek çırılçıplak, asla kulağından gitmeyen yakarışlarla düştü aşağı. Kız gülüyordu. Hayır, kahkahalar atıyordu. Kısrak bizim, sür, sür kısrak bizim. Dediğini yaptım. Viyaklayarak aşağı düşen bebeğe şaşkınlık ve dehşetle bakan diğer kısrak binicilerin arasından ok gibi geçerek ufka doğru ilerledik. Birkaç saniye hiç ses gelmedi kulaklarıma. Sadece bebeğin gittikçe az duyulan çığlığı, isimsiz kızın histerik bir gülüş haline alan kahkahası ve uğuldayan rüzgar. Neden sonra yaptığımın dehşeti tam da ruhuma ulaştığı sırada ardımızdan öfkeli çığlıklar yükseldi. Diğer binicilerin peşimize düştüğünü anladım. Ufka baktım. Ulaşılmazdı. Dağları aşamadan peşimizdekilere yakalanırdık. Metrelerce altımızda gizemli bir alem gibi yayılan ormana baktım. Ağaçlar iskelet kollarını açan ölü sevgililer gibi göründü gözüme. Onların koynunda tüm tehlikelerden korunabilirmişim gibi ahmakça ve çocukça bir hisse kapıldım. Oysa ahmaklığı bilmem ama çocuk değildim. Artık değildim. Daha iyi düşünmeliydim. Düşünemedim. Aşağı çekiştirdim kısrağın yelesini. Ormana doğru alçalmasını sağladım. "Ne yapıyorsun?" diye haykırdı isimsiz kız. "Ormanda bizi yakalarlar."
Belki ama dilediğim şeyi yapmadan ele geçmemeye kararlıydım. Kısrağın metal toynakları toprağa değdiği an kızı da çekiştirerek yere atladım. Binicisiz kaldığı anda kanatları iç içe geçerek kapanan kısrağı ardımızda bırakıp koşmaya başladık. Kalın gövdeli, budaklı çok dallı ağaçların arasına girdik izimizi kaybettirmek için. Koştuk, koştuk. Birbirine kenetlenen ellerimizi bir an bile ayırmadan koştuk, koştuk. Nefes nefese kalana, kendi terimizle yıkanana dek koştuk, koştuk. Neden sonra? Dur artık, dedi isimsiz kız. Koca bir çınarın gölgesinde durdum. Kendimi boylu boyunca yere atan kıza baktım aç gözlerle. Kasıklarımdaki yangının dinmesi için yanına uzanmam gerektiğini anladım. Ama korkuyordum. Kutsal çocuklar aşkına çok korkuyordum. İsimsiz kız tereddüt ettiğimi görünce uzandı. Elimi tuttu, yanına çekti beni. Elimi göğüslerinin üzerine götürüp bıraktı. Gözlerimi kapadım. Avucumu dolduran yumuşaklığı hissettim hafifçe sıkarak. Kasıklarımda yanan kalbim çırpınmaya başladı. Gözlerimi araladım. Yüzüne baktım isimsiz kızın. Dudaklarının titrediğini, kısık nefesler alıp verdiğini gördüm. Dokun bana diye fısıldadı. Daha güzel dokun, sevgili gibi. Korkuyla çektim göğüslerindeki elimi. İnlercesine, büyümüşsün sen, dedim. İnce parmakları bacak arama indi. Kasıklarımı avuçladı. Kısılmış gözlerinin ardından göz bebekleri yemyeşil yanıyordu. Sen de büyümüşsün, dedi gülümseyerek. Mintanını iki yana açtı. Pembe göğüsleri isyan edercesine hopladı bir iki kez. Bir paçavradan ibaret olan kısa pantolonunu aceleyle sıyırdı. Tüm bunları yaparken gözlerini gözlerimden bir an bile ayırmamayı başardı nasılsa. Bacak arasına baktım. İnce, sarımtırak tüylerine. Kasıklarımdaki kalbim aksi için çırpınsa da kaçıp gitmek, geri dönmek, çocukluğuma kavuşmak istedim. Sadece bir an süren aciz bir istek. İsimsiz kız, soyun, dedi o anda. Bu da bir rica değil, emirdi. İstediğini yaptım. Üzerine çekti beni. Çıplak vücudumun her yanını öpmeye başladı. Titriyordum. Durduramıyordum içimdeki fırtınayı. Bacaklarının arasına girdim. İleri ittirdim kendimi. Bağırdı. Sımsıkı sardı beni. Aynı anda orman yanmaya başladı. Dünya yanmaya başladı. Gökyüzü, yeryüzü, cennet ve cehennem yanmaya başladı. Oysa alev yoktu hiç. Kıvılcım bile yoktu.
Ayak seslerini duyuyordum. Diğer biniciler, peşimizdekiler geliyorlardı. Durmak istedim. Duramadım. Beynimdeki yangın bedenimi sarsarken isimsiz kızın "Yeter!" diye bağırdığını duydum. "Yeter! Acıyor! Yeter! Dur!" Ama duramadım. Devam ettim. Çiftleşirken gördüğüm yetişkinler geldi gözlerimin önüne. İğrençtiler. Biz de iğrenç miydik şimdi onlar gibi? Ayak sesleri yakında iyice. Sesimize geliyorlardı. İsimsiz kız bağırıyordu. Ben hırıldıyordum. Başka ses çıkmıyordu ağzımdan. Birden binlerce arı kondu sanki çıplak vücuduma ve aynı anda havalandılar. İçimdeki fırtına usulca dindi. Kalkmaya çalıştım. Güç bulamadım dizlerimde. Çocuklar tam o anda geldi. Elleri mızraklarla, sivri uçlu dallarla dolu onlarca çocuk. Artık arkadaşımız değil, düşmanımız olan sürüyle çocuk. İğrenerek bakıyorlardı bize. Biri elindeki sivri uçlu sopayı batırdı ardıma. Bir diğeri küçümseyerek konuştu. Bunlar büyümüş. Kaçmaya çalıştım. Başaramadım. Saçlarımdan yakalayarak yere devirdiler beni. Ayaklarımı bağladılar. İsimsiz kız bağırıyordu. Bırakın beni. Ben yapmak istemedim. O zorladı. Ben büyümedim. Güldüm. Büyümediğini söylüyordu. Başkalarını da birkaç dakikada büyütecek kadar yetişkin olmuştu oysa. Çocuklar yerlerde sürüyerek mahzenlere taşıdı bizi. Gümüş kısrağınsa hemen o gece hareket mekanizması ve iskeletine varıncaya dek paramparça edildiğini öğrendim. Şimdi yetişkinlerin tutulduğu mahzenlerden birindeydim. İsimsiz kızla kısa süren firarımızın üzerinden 10 yaz geçti. Yani sanıyorum ki öyle. Burada zamanı takip etmek hiç kolay değil. Her taraf çürük et, küf, nem kokuyor. Ara sıra baba lazım diyerek gelen çocuklar da olmasa sağlıklı insan yüzü görmek mümkün olmayacak. Bir zamanlar altın kısrağımın üzerine binip uçsuz bucaksız yeşillikler üzerinde uçtuğum, güneşi uğurladığım günleri özlemiyor değilim. Ama çiftleşmek için görevlendirilen bir anneyle beraber olmak da ne yalan söyleyeyim, güneşi uğurlamak kadar güzel. Ancak isimsiz kızdan olan çocuğumun küçümser gözlerle bana bakarak elindeki mızrağı kaba etlerime batırmasına dayanamıyorum yine de. Zoruma gidiyor. Bir şeyler yerle bir oluyor içimde. Gözlerim yaşarıyor. Ha, bu arada ben artık isimsiz kıza gümüş kısrak diyorum.